Yağışlı bir Ankara gecesinden herkese selamlar. Baca F C ikinci tayfaya karşı METU League ikinci hafta maçıyla sizlerle beraberiz. Baca takımında Deniz, Hüseyin, Gürkan, Hugo, Yiğit, Cemalettin ve Halil Batu yedilisiyle beraber sahada. İkinci, ikinci tayfa Fuat, Enes, İhsan, Mustafa, Mithat, Elnur ve Cenker on bir ile sahada.
Kaleye kaleye.
Evet, birazdan santra atışıyla beraber oyun başlayacak. Ama öncesinde ikinci tayfada beyler, Cenker yerine kim var sahada? Cenker yerine kim var sahada? Tamam. Onun yerine kim var?
Ben yedeğim.
Fuat, Enes, İhsan, Mustafa, Mithat, Elnur. altı kişi saydım. Yunus yok. Yunus hanginiz? Tamam. Cenker yedek, Yunus ilk yedide. Evet, birazdan santra atışıyla oyun başlayacak. Ve hakemin ilk atışıyla beraber oyun başladı. Cemalettin ikinci tayfada savunmanın göbeğinde. Şimdi sağ oyun kalecisine kadar döndü. Şimdi Gürkan'dan uzun bir pas. Gayet etkili bir şut, top direkten döndü. Cemalettin'le iki tayfa bir kontra atak arayışında hızlı kaldırıyor. Şimdi ileriye doğru derinlemesine bir pas. Halil Batu, tekrar Deniz, bir şut ve gol. Halil Batu'nun asistinde golü atan oyuncu Deniz. Baca F C bir sıfır öne geçiyor böylece. Tekrar hareket. O güzel bir çalım denemesi olmadı İhsan'la. Uzaklardan bir şut.
Bravo Gürkan.
Enes çok uzaklardan denedi ama. Kaleci Gürkan performans sergiliyor. Ortaya doğru Hüseyin. Hüseyin'den Deniz'e açıldı top biraz sağ kanada doğru. Elnur'dan çok sert bir müdahale. Kayarak bir müdahale. Hakemin burada kart düşüncesi olacak mı acaba? Evet, sarı kart çıkıyor Elnur'a. Geri döndü. Gürkan.
Gürkan'la oynayın oynayın.
Gürkan'dan uzun bir pas. Orada Hüseyin unutturdu kendini. Başarılı bir pas. Hüseyin'den çok şık bir topuk pası. Hugo karşı karşıya kaleciyi geçemedi.
Ve uzun bir pas Mustafa. Sol kanatta aldı Mustafa. Mustafa geçti Yiğit'e. Mustafa. Mustafa bomboş bıraktı. Enes bir fake denemesi. Hugo'dan hayati bir müdahale. Karşı karşıya kalıyor değil. Top orta sahaya kadar açıldı. Halil Batu şimdi ortaya. Deniz çok şık döndü. Deniz vurdu kaleci. Hugo karşı karşıya bitiremedi. Yüzde yüzlük gol şansını değerlendiremedi Hugo. Geriye Mithat. Riske girmeden uzaklaştırdı, gelişi güzel. Hüseyin vurdu kafayı. Elnur sektirdi. Bir şut ve mükemmel bir gol. Halil Batu seken topa röveşata vuruşuyla skoru iki sıfıra getiriyor. Gözlerimizin pası silindi adeta. Halil Batu'dan çok estetik bir gol. Halil Batu sarktı dışarı çıktı. Orada Hugo tekrar araya girdi. Bitmek bilmeyen enerjisi var. Halil Batu vurdu ve gol. Hugo'nun asistinde Halil Batu Smith. Top açıldı. Korner köşesine kadar. Top Deniz'de. Deniz birebir de geçti. Deniz vurdu. Harika bir solo gol.
Bravo Deniz.
Deniz kendi yarattı, kendi attı. Skoru dört sıfıra. Sol kenarda. Top açıldı. Hugo aldı topu, çıktı oradan Hugo. Topu sürüyor Hugo. Hugo'dan şimdi Deniz'e. Deniz, Deniz bıraktı. Hüseyin'e, Hüseyin. Yarı topuk golü den <coughs> Yarı topuk golü denecek bir gol. Golü atıyor Hüseyin Deniz'in asistinde ve skor beş sıfır. Girdi araya. Deniz. İşleyen Dinamo misali Deniz'den bir şık Cenkere. Çalım. Şimdi ara pası düşüncesi sekti, Halil Batu'nun önünde kaldı. Karşı karşıya olabilir. Hüseyin'in vuruşu. Mithat adeta uzandı. Jeneriklik bir kurtarış yaptı, uzadı adeta. Top korneri çıktı. Yusuf uzun bir pas. Yunus girdi araya. Hugo'nun önünde kaldı. Hugo'nun şutu direkten dışarıya çıktı. Mustafa. Oyun devam ediyor Hugo. Halil Batu vurdu. Halil Batu golü atıyor. Evet. Evet, orada Halil Batu'nun vuruşu Cemal'e. Cemal. Cemal'den Hugo, tek paslar başarılı Hüseyin. Hüseyin'in ayak dışı şutu. Kaleci Mithat parmaklarının ucuyla dokundu. Topu çeldi kornere. Hızlı başladılar kornerden. Şimdi Deniz. Deniz Cenker'in orada sıkı baskısı. Deniz'den sağ. Halil Batu ortaya. Halil Batu orta açmak isterken golü atıyor.
Çok iyi orta Halil.
Halil Batu'dan bir gol daha. Farkı gittikçe açıyor. Cenker. Cenker kendi başına gidiyor Cenker. Cenker'den bir vuruş. Cenker'den çok şık solo gol.
Sadece solu var. Solunu kapat.
Aldı santradan tek başına ilerledi. Şut açısını hazırladı. Sert bir vuruşla sağ köşeye yuvarladı topu. Sağ açıldı orada. Kaleci Gürkan tekte oynama düşüncesi. Enes girdi araya. Enes. Enes sağ kanatta topu saklamaya devam ediyor Enes. Enes'ten içeri düşünme düşüncesi Enes. Enes'in vuruşu top direkten içeriye girdi ve gol oldu. Çok enteresan bir gol.
Olur beyler olur. Sıkıntı yok hadi.
İkinci tayfa golü buluyor. İkinci gollerini Enes'le beraber attı. Enes'in orada düşünce. Yusuf'tan geriye Gürkan. Gürkan'dan ortaya. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin'in şutu kaleci açıldı top. Gürkan. Ortaya Halil Batu. Güzel bir topuk pası Deniz. Deniz bir çalım. Deniz topuk pasıyla Hugo'ya bıraktı. Hugo. Hugo vurdu. Fuat girdi araya. Hugo'dan bir topuk pası düşüncesi. Fuat tekrar uzaklaştırdı. Hugo. Hugo'nun şutu mükemmel bir gol. Hugo tavana astı adeta, çok sert vurdu. Direğin hemen altından golünü attı Hugo. Güzel vurdu ama çerçeveyi tutturamıyor Enes.
Gelmedi ama değdi diyor. Değmedi abi.
Evet, orada ikinci bir sarı kart mı geldi? Kırmızı kart Enes'e.
Sandalye istiyor musun hakem? Tam şuraya. Oraya çakalım.
Evet, orada Enes. Evet, orada Mustafa. Evet, orada oyun bayağı bir gerildi. Sola doğru açıldı top. İhsan oynadı Cenker'e. Cenker'in şutu top direkten oyun alanına geri döndü. Evet, Halil Batu Hüseyin'e, Hüseyin'den sola. Hugo vurdu, Hugo top direkten dışarıda. Şimdi Halil Batu'ya. Halil Batu aldı ortada. Halil Halil Batu sağa çok güzel bıraktı. Orada Hugo'nun vuruşunda kaleci Mithat. İyi bir kurtarış. Çevirdi, hiç kimse yok orada. Yusuf'ta kaldı top. Yusuf. Yusuf vurdu. Plasisi direkten seken topu Hüseyin tamamladı. Baca F C bir gol daha atıyor. Ve maçın son düdüğü geliyor.